Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte en tehlikeli Minecraft videosunu izleyeceğiz. Ve bakalım başımıza neler gelecek dostlarım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız şaka yaptım. Mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ve hala aranızda Instagram hesabımı ve TikTok hesabımı takip etmeyen varsa mutlaka takip etmeyi unutmayın. TikTok'a bu aralar sardığımı biliyorsunuz. O yüzden mutlaka takip edin. Orada canlı yayınlar yapacağım. Hadi daha fazla tutmadan videomuzu izleyelim bakalım başımıza neler gelecek. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuzu açtım şu anda. Bugün biraz rahatız. Böyle kendi koltuğumdan kalktım artık böyle ya da kendi sandalyemden kalktım, koltuğa geldim. Bugün böyle rahatım arkadaşlar. Siz de böyle arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkartın ve benimle birlikte videoyu izleyin. Zaten ekran kaydını şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Her neyse. Bugün bir Minecraft animasyonu izleyeceğiz ve bakalım neler olacak, nasıl bir animasyonmuş göreceğiz. Şimdi bir Steve'imiz var ve sanırım madende. Elinde de meşale var. Bakalım neler olacak arkadaşlar size. Siz de hala videoya like atmıyorsanız yaklaşın şöyle, yaklaşın, yaklaş yaklaş yaklaş. Gel otur yanıma gel. Videoyu beğenmeseniz beğenmeyi unutmayın. Bu kadardı. <laughs> Benim abone olmasanız abone olun. Tamam. Şimdi Steve'i izlemeye devam edebiliriz arkadaşlar. Burada Steve şu an madende ve garip garip sesler geliyor ve garip garip sesler geliyor. Böyle maden bayağı korkutucu duruyor. Torçu var elinde. Ama işte aha, Creeper var lan arkasında. Ana! Bak bak bak. Arkasında Creeper var. Koşuyor şu an. Creeper'ı gördü, kaçmaya başladı. Bak hiç savaşmıyor ama savaşacak bir şey yok. <laughs> Çok garip şeyler oluyor. Güzel bir animasyonmuş bu arada arkadaşlar. Animasyon hakkında yorumlarınızı mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Gayet güzel bir animasyonmuş. Bakalım sonra... Ne oldu? Bir saniye. Bir ses geldi arkadaşlar arkada. Arkada balkonumuz var bu arada. Evi detaylı bilmiyorsunuz ama arkada bir balkon var. Kapalı bir balkon ve ses geldi. Kim var lan? Yürü bir balkona gidelim. Balkondan bir ses geldi arkadaşlar. Balkondan bir ses geldi bak. Ne oluyor lan? Işığa ne oldu? Gözüküyor mu kamerada? Baksana ışık ya, farklı farklı renklerde yanıyor. Tövbe tövbe. Dur. Işığı kapat bakayım. Kapanmıyor. Oğlum ışık kapanmıyor. Ne oldu lan? Dur, ışığa sonra geleceğiz. Önce bir balkona gidelim arkadaşlar. Balkonda az önce bir böyle cama vurma sesi geldi. Bir oraya gidelim arkadaşlar, bakalım orada neler olacak. Şimdi balkonda... Bak! Abi gördün mü? Lan kapıyı zorluyor. Kapıyı zorluyor. Ne yapacağız? Oğlum bir şey yapmamız. Orada Steve gibi bir şey vardı, gördün mü? Ne oluyor? <laughs> Ah! Oğlum Steve bağırıyor arkadaşlar. Tamam, bir şey yapmamız lazım. Onun dikkatini dağıtmamız lazım. Kapıyı kilitleyeceğim. Kapıyı kilitleyeceğim. Dur. Kilitledim. Kapıyı kilitledim arkadaşlar. Çabuk çıkmamız lazım buradan. Nereye saklan? Gel gel gel. Gel içeriye saklanalım. Gel gel gel. Gel içeriye saklanalım. Arkadaşlar Burada burası çok karanlık olabilir. Işık da açıldı lan. Heh. Burası şu an çok karanlık olabilir. Farklı bir odaya geçiyoruz şu anda. Steve mutfaktaydı lan. Gel. Gel buraya geçelim. Kapıyı kapatalım. Oğlum Allah Allah. Steve az önce balkondaydı, gördünüz mü? Dur ışığı kapatalım, burada olduğumuzu anlamasın. Saklanalım. Arkadaşlar perdeleri indiriyorum. Steve'in bir görüşü falan olmalı. Bizim burada olduğumuzu nereden biliyordu bilmiyorum. Şimdi şu perdeleri bir hemen indirelim. Ondan sonra Steve'in başını çağırırız. Oğlum kapıyı kapatmamışız lan. Kapıyı kapatalım. Anahtarı, hatta kapıyı da kilitledim şöyle arkadaşlar. Tamam. Kapıyı da kilitledim. Tamam. Şimdi devam edelim. Şu perdeleri falan bir kapatalım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi Steve'in neden burada olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Acaba burada mıdır? Kapıyı açıp bakalım mı? Kapıyı açtı. Saklan. Saklan Eren, saklan Eren. Gel gel gel. Gir şuraya, gir şuraya. Gir şuraya saklan. Saklanmamız lazım. Çabuk çabuk. Steve'in sesi. Ne oluyor lan? Bak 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 kamera. Oğlum. Ne yapıyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Steve çok yakın. Steve çok yakın. Bak bak. Bak kamerayı ver, kamerayı ver, kamerayı ver. Arkadaşlar. Steve dibimde. Bakın. Önümde, önümde, önümde gidiyor. Steve önümde gidiyor. Bak. Oğlum. Bir dakika. Banyoya girdi, banyoya girdi, banyoya girdi. Hey, görecek. Oğlum baksanıza. Kapıyı kapattı. Banyonun kapısını kapattı. Kapıyı kapattı lan. Allah Allah. O bir şey, bıçak, bıçak, saldıracak bir şey bulmamız lazım, gel. Oğlum mutfağın kapısını da kilitlemiştim. Bu nasıl açtı burayı? Allah. Gel. Burada bıçak bulmamız lazım. Şöyle sağlam bir bıçak bulmamız lazım. Hadi acele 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 acele. Nasıl bir şey, nasıl bir şey? Bu. İş görür mü?
Sıkıntı olmasın uçak kanka videoda.
Niye? Sallıyorlar mı?
Olabilir.
Bir tane bıçak buldum. Şimdi kendimizi savunabiliriz en azından Steve'den. Şimdi banyoda mı acaba hala? Hala banyoda mı? Bunu açsak mı ki banyoyu? Nasıl yapalım? Gel bir açalım. Vurayım mı? Çalıyorum. Kapıyı çalıyorum. Steve! Allah Allah. Bak ışıklar gene değişmeye başladı arkadaşlar, bakın. Işıklar gene renkli olmaya başladı. Böyle renkli renkli hareket. Aha beyaz oldu.
Arkanda arkanda.
Ah! Kaç kaç Eren kaç geliyor. Kaç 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 kaç. Oğlum arkamda arkamda.
Eren kaç! Eren buraya gel! Buraya gel! Buraya gel! Çabuk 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 çabuk! Kapıyı kapat! Kapıyı kapat! Kapıyı kapat! Kapattım. Kapıyı kapattım. Bıçak burada. Bıçak hala bende. Anahtar arkada kaldı ama. Anahtar arkada kaldı. İki kapıyı da kapatmam lazım arkadaşlar. Huh! Nasıl kurtulacağız oğlum bundan? Evde cirit atıyor ya. Bak gene ışıklarla oynamaya başladı. Gene ışıklarla oynamaya başladı bakın. Oğlum kapıyı tutmazsam kapıyı açacak. Çok güçlü oğlum bu arada, tutamıyorum ha. Ne yapacağız? Bir şey yapmamız lazım, bir şey yapmamız lazım. Oğlum kapıyı zorluyor, bak bak bak. Bak kapıyı zorluyor. Oğlum nasıl yapacağız? Bir çare bulmamız lazım ona. Bir yere saklanalım, bir yere saklanalım, gitmesini bekleyelim. Banyoya saklanabiliriz. Banyoya saklanalım. Ben gidiyorum. Gidelim saklanalım. İnşallah kapıyı açmaz. Saklanalım, saklanalım, gel. Gel. Işık lazım, ışık lazım. Arkadaşlar şu anda banyoya saklandık. Gözüküyor muyum güzel bir şekilde? Tamam. Şu anda banyoya saklandık. Olabildiğince az ses çıkartacağız. Şöyle bir, oğlum burada çok dar ya. Nereye saklanacağız? Şöyle bir yere. Arkadaşlar saklanacağız. Sen de şuraya otur kanki. Burada saklanacağız. Umarım Steve burada bizi yakalamaz. Tek amacım şu anda bizi burada görmeyip bırakıp gitmesi arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Kapı hemen şurada, bak kapı bak. Hemen kapının karşısındayım. Ama bir ümit şöyle saklandığım zaman beni görmeyeceğini umuyorum. Eğer Steve geldiğinde ışıkları kapatacağım. Umarım bizi görmez arkadaşlar. Hadi bakalım, bekliyoruz. Bir süredir buradayız. Hala Steve'den ses yok. Ve ben böyle dar yerlerde çok duramıyorum ama şu an yemin ediyorum Steve'den korkuma duruyorum. İyice böyle ter basmaya başladı burada durarak. Çünkü sevmiyorum böyle dar, klostrofobi mi deniyordu ona? Böyle bir şeyim var arkadaşlar, duramıyorum böyle yer. Eğil, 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 eğil. Işık kapat, ışık kapat. Geliyor. Kesin geliyor. Gözüküyor muyum şu an? Kesin. Kesin geliyor bak. Işık kapat, ışık kapat, ışık. Saklan, saklan. İyice saklan, iyice saklan, iyice saklan. Geliyor. Geliyor. Saklan Eren, Eren. Lan. Eren. Burada Eren, dikkat ol. Lan! Değil mi? Arkadaşlar dediğim gibi bu klostrofobi yüzünden bir süre ne oldu? En son bir arkamı döndüğümü gördüm, korkudan bayılmışım herhalde. Sanırım gitti arkadaşlar. Yani bir anda arka... İyi misin sen, bir şey var mı sende? Evi bir kontrol edelim arkadaşlar. Umarım burada değildir. Tamam, şu ışığı kapatabilirim artık. Buralarda yok gibi gel. Sanırım gitti. Sanırım kurtulduk arkadaşlar. Orada. Ne yapıyor lan? Oturuyor. Bak bak bak. Oturuyor. Bak orada oturuyor lan. Gözümün Gidecektir, gidecektir. Gel. Yani onu yalnız bırakalım, gel. Dönelim burada videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Steve sanırım sakinleşti. Gider diye umuyorum. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Steve'le neler yapacağımızı bilmiyorum. İkinci videoda istiyorsanız çekebiliriz. Buradan Berke Ağıllı kanalına, buradan da ikinci kanalıma abone olabilirsiniz. Açtığımda iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemesine tıklayın ve öneri izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Mutlaka like atmayı unutmayın. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay.